Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol kart açılımı yapacağız. Tam bak burada arkadaşlar 10 tane var. Böyle 10 tane tam. Böyle açacağız. Şimdi hep bazılarını biliyorum ben. Birazcık baktım azıcık. Size şöyle göstereceğim. Ya da şöyle gösterebilirim. Böyle iyi görünüyor mu? Bence böyle iyi görünüyor. Ama ben bir kamerayı bir kendime yapamıyorum. İlk önce açıyoruz arkadaşlar bunda. Ben bakıyorum şimdi arkadaşlar. Evet, bu çıktı bir tane 92'lik. Bir de bu çıktı arkadaşlar. Şimdi buna bir şey yapıyorum arkadaşlar. Tamam. Açılanları buraya koyuyorum. Şimdi bunu alıyoruz. Bu yırtılmış. Bakıyoruz. Vlahovic çıktı. Şuraya koyalım. Yok pardon arkadaşlar. Mbappe. Mbappe çıktı arkadaşlar. Bunu buraya koyayım. İyi olanları buraya koyuyorum. Yani sevdiklerimi buraya koyuyorum. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar bu çıktı bir tane. Bir de bu çıktı. Güzel. Evet. Şimdi diğerindeyiz. Arkadaşlar bir tane daha Mbappe ve bir tane daha Vlahovic çıktı. Vlahovic'i şuraya koyuyoruz. Mbappe'yi de buraya. İki tane Mbappe'm var. Şu an çok iyi. Bir tane arkadaşlar kaleci çıktı. Lloris diye. Sence arkadaşlar bu iyi mi? 91'lik. Bir de bu çıktı. Rashford diye bir. Rashford diye. Kaleci yok. Bu hepsini buraya koyuyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey. Aa, Gomis ve Kimmich çıktı. Gomis'i buraya alıyoruz. Kimmich'i buraya alıyoruz. Benzema mı çıkıyor? Arkadaşlar ilk önce böyle bir karakter çıktı. Bir de adam çıktı ve böyle Benzema. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Şimdi aldık bir tane daha. Bir tane Vlahovic çıktı. Bir de Mbappe'ye çıktı tekrardan. Hep Vlahovic ve Mbappe çıktı. 3 tane Mbappe'm var. Çok iyi.
Açıyorum. Kimpembe mi çıkıyor? Bir şey gördüm. Da böyle bir adam ve böyle bir Kimpembe çıkıyor. Kimpembe'yi buraya buraya. Son kartımız arkadaşlar, Kimmich ve Gomis çıkıyor. Gomis. Evet, Gomis buraya alıyoruz. Arkadaşlar, kart açılımımız bitti. Bu kadardı. O zaman size bay bay diyorum. Ben bunları koyup geliyorum. Bye.